Ayşe.
Ordu Gölköy'deyiz. Süleymaniye Köyü Derneğimizin pikniği var, etkinliği var. Şimdi Recep abinin yeri ayrı <laughs> ama arkadaşa pas attı.
Recep Kuş.
Yine sen Ulubat'ta da birine pas attıydın.
Kasap.
Pas ne abi? Ne abi pas?
Bu bizim köyün Kaydıbe.
Yani Gaydibek ne abi?
Kaydibek demek ismi, babasının ismi, verdiği ismi beğenmedik, biz bu yedek isim verdik.
Yani ne? Anlamı ne abi?
Anlamını biz de bilmiyoruz. İngilizceye gireceğiz.
Ne anlama geliyor abi?
Annem Gürcü. Yurt dışından gelme aslı bunların. Kaydı Mert diye geçermiş burada. Kaydı Mert.
Ha, Gaydi Mert.
Ya bak bu biliyor musun?
Kaydı Mert. Adamın otuz torunu varmış. Benim babam Türk, annem Gürcü. Demişler ki tıp demiş, aa, Kaydı ben Mehmet'e bu Kaydı Bek, aa, bu torunum benziyor demişler. Öyle de ismime böyle uyduma isim Kaydibek diye öyle kalmıyor, öyle kaldı.
Kaldı.
Babasının ismini beğenmedik. Yediden isim verdik.
Babam benim Selahattin Demir.
Şeytandan kırk, şeytandan kırk gün önce doğmuştu.
Nasıl abi bu eski dostluklar nasıl abi Recep abi?
Güzeldir.
Şimdi var mı? Yenilerde öyle yok değil mi?
Yeniler biraz daha şeye çek, çekiliyor, böyle bir modaya uymak gibi gidiyorlar ama eskinin tadını bulmuyorlar.
Bulmuyorlar değil mi?
Bulmuyorlar. Eskiden
Bulmaya da bulamazlar. Nereden bulacak? Bazı kalbimi kırıyor ama ben yine de ben mesela
Ne kırıyor mesela? Ne diyor?
Selahattin abimin işine yararsan iyi düzün, yaramazsan kötü düzün.
ne işime yaramış söyle bana, bir görset bana, bir daire mi aldın bana, araba mı aldın, bir konut mu yaptın?
Daireyi arabayı sağ baban almadı, ben mi alayım? Baban.
Babamın yok neyini alacak? Olmayan şeyi verilir mi? Olmayan şeyi baban aldı mı diye. Nereden alacak baba?
Recep abi bin çalışan var. Köylüde nüfusunu alırsan üç bin olursun mesela.
Ben bunun büyüğüyüm ama yine de dese ki Haydi Bey hastasın, zökersin gel falan yerde işim var, senin yapacağın bir iş. Geri bırakırsam Allah bir daha buraya getirme nasip etmesin.
Yok, onu yapar, onda sıkıntı yok.
Öyle. Arkasından önden de konuşmam.
O, o
Gerçek dostluk bu. Her şey yüz yüze çok rahat konuşabilmek, beraber gülüp beraber ağlayabilmek.
bizde küskünlük, bizde küskünlük olmaz.
Onu söylüyorum yani.
Yok.
Lafına, lafta şakada
Beraber gülüp beraber ağlayabilmek.
Rahmetli babası Selahattin Ağa Allah rahmet eylesin.
küskünlük olmaz.
Benim büyüğümdü. Ne derse ben onun cızına hiç çıkmadım bu ana kadar.
Eyvallah.
Bizde e, şaka, şakada küskünlük olmaz.
Ha yine de çıkmam. Yine de. Yine de.
Olmaz. Evet değerli dostlar, işte eski arkadaşlar, kırk yıllık dostlar, serilecek şimdi postlar diyoruz
Espri, espri daimi. Erol, Erol, Erol Kuş da, Erol Kuş da
Ha
yerlere.
emmi oğlum.
bak gelen var ya, ha işte gelen bak. En fırıldak bu.
Ha.
Ben
Ciddi mi diyorsun? Dur
Bundan
vallahi ciddi.
abi, bekle abi, bir dakika.
sonraki, bundan sonraki fırıldak bu.
<laughs> Şimdi Şenol abi Gaydibek pası oraya attı, nasıl olacak bu şimdi?
Gel, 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 gel. Tamam, bundan sonra bu.
Abi gel.
Bekle abi bekle
Gel abi.
Bak gördün mü?
bekle.
Abi
Süleymaniye Köyü'nün yandaşlarından birisi geldi.
Hayri Yetim.
Aynen zaman ağaların yanındayım. Her zaman. Her zaman varım.
Hayri Yetim. Hayri Yetim.
bir yetimlik var mı? Soy ismi mi yetim abi?
Soy ismi Yetim.
Yetimim yetim.
Ciddi mi diyor? Nereden yetimsin abi?
Vallahi billahi. Babada anada kimse yok.
Bunun ismi de Aşkım Hayri.
Ne?
Aşkım, aşkım hayır.
Aşkım. Aşkım.
Ha.
Oo bir dakika abi, sen bizim formata tam uygunsun.
O, o, o güzel.
Biz şimdi aşk var mı diyoruz ya, niye demişler öyle abi?
O güzel, o güzel.
Ay niye söylemişler öyle?
Aşık olduğum için.
Recep abiye soruyorum.
Tabii ki.
Gaydibek abi mi, aşkım abi mi?
Aşkın aşkın.
Gaydi birinci şeytan. Bu onu yedi.
Muhabbetimiz bol olsun diyoruz değerli dostlar. Piknikten yine güzel görüntülerle, zaman zaman böyle tatlı muhabbetlerle birlikteliğimiz devam ediyor.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Evet değerli izleyicilerimiz, otuz otuz beş metrelik ağaca çıktı, bayrağı düzeltti, iniyor. Kim bu cesur yürek? Abi gel. Abi ne yaptın sen öyle ya?
Abi bayrağımız oraya takılmış.
Abi gel şu bayrağın altında yapalım o röportajı zaten. Gel şöyle. Evet değerli izleyicilerimiz, otuz beş metrelik ağaca çıktı, ay yıldızlı bayrağı düzeltti. Hummalı çalışmalar da devam ediyor. Şurada abi dön şöyle. Abi nasıl çıktın o ağaca ya?
Abicim tırmandık işte, arkadaşlara söyledik. Yardımcı şey yapar, bir de yardımcı olduk işte.
Ama oraya herkes çıkamaz.
Bayrağı takılmış.
Nasıl çıktın ya?
Abi gençliğin verdiği bir şey diyelim ya.
He?
Zamandır.
Gençliğim verdim. Yaş kaç?
Evet, yaş kırk, otuz sekiz. Pardon kırk, kırk, kırk sekiz. Özür dilerim.
Abi çok yukarı çıktın. Hava nasıl orada?
Hava iyi abi, güzel ya.
Nasıl bir duygu? Ay yıldızlı bayrağı düzeltmek.
Güzel bir duygu, duygu abi. Güzel bir duygu.
Değerli dostlarımız, e, Gölköy'e, Süleymaniye Köyü'ne, bütün Ordu'ya, bütün Türkiye'ye
Allah
Selam olsun.
böyle güzel bayraklar her zaman yakışır. Çok güzel bir bayrak yaptırmışlar şenlik alanında. Ekip çalışması da devam ediyor.
evet.
Sabitleme çalışmaları. Abi ben çok çok teşekkür ediyorum.
Çok biz de teşekkür ederim. Allah bizden razı olsun.
Bu yaşına kadar hiç böyle bir şey yapmış mıydın?
İlk defa nasip oldu.
İlk defa.
Evet.
Abi hiç çekinmedin mi ya?
He, bayrağımız takılınca çıkmasın Tabii canımız feda.
Gerçi Allah göstermesin bir şey de olsa bu yolda bayrak için.
Bayrak her şey için canımız feda. Vatan için, bayram için canımız fedadır yani.
Eyvallah, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ondan yana bir şüphemiz, kuşkumuz yok yani. Ben de teşekkür ederim.
Biz de gururla yayınlayacağız bunu değerli dostlar.
Siz de sağ olun.
İsim neydi?
Allah razı olsun. Ha, Hakan Aktaş.
Buralısın.
Evet.
Gölköylüsün.
Gör, Görköylüyüm. Bu hem yardımcı olan herkese ben de teşekkür ederim.
Şimdi
Allah bizden razı olsun.
eyvallah. Yardımcı olan abilerden biri de aha burada.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Gururlusun.
Gururluyum. Sağ olun.
Bayrağı sağlamlaştıralım diyorsun.
Sağ olun. Ha, ne yapalım bayrağı?
Eyvallah. Bayrak oldukça büyük değerli dostlar. yüz yirmi metrekare. Rüzgar üstünde de e, savrulmasın sağa sola diye sabitliyorlar. Abi kolay gelsin.
Efendim hoş geldiniz. Öncelikle böyle bir güzel bir günümüzde bizimle olduğunuz için sizinle gurur duyuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bizim Gölköy, Süleymaniye Köyümüzün derneğinin bundan sonra her seneki bu düzenlemiş olacağı bu güzel şenliklerde teşekkür ediyoruz hepsine.
Kanalı.
Size de tekrar hoş geldin diyoruz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Emeğinize sağlık sizin de.
Vallahi böyle bir güzel bir günde e, burada olmaktan dolayı mutluyuz.
Çok sağ olun. Bayrağımızı sabit ediyoruz.
Önce e, Başkanımız Şenol Kuç'a teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyon sağladığı için. Biz de bayrak olduğu için dayanamıyoruz tabii ki haliyle.
Bayrağın dalgalandığı yer bizim için her taraf gölgedir.
Eyvallah.
Çok güzel bir ortam olacak inşallah.
İnşallah sizin de emeğinize sağlık.
Bütün katılım sağlayanlara teşekkür ederiz.
Eyvallah. Mustafa abi de geldi. Mustafa abi selamünaleyküm. Gel şöyle ay yıldızlı bayrağın gölgesine gel. Nasıl yine gülüyorsun ya? He?
Biliyorum ya.
Benim işim gülmek diyorsun he?
Gülmek.
Gülmek. Hani yenge nerede?
Gülmek. Kim?
Yenge.
Yenge uyandı orada.
Sen ne yapıyorsun? Denetleme mi yapıyorsun?
<laughs>
Bir eksiklik falan var mı? Bak bir denetlemeci daha gelmiş. Hamza abi geldi.
İyiyim abim.
Nasıl iyisin?
İyiyim abim.
Allah daha iyi etsin.
Ben de sabahla yukarı karavanda seni bekliyorum. Çay içecek.
İyi hadi bakalım. İyi eğlenceler. Görüşeceğiz daha. Gül abi. Abla ne oldu? Ne oldu abla?
Ne oldu ablam? Tadını tatman oldu.
Ne oldu?
Tadını tatmanı bekledik.
Tadını tatmanı bekledim.
Evet.
Ne var menüde ablam?
Yaprak dolması.
Yaprak dolması. Onun tadına bakayım.
Evet. Keşkek. Kaşık.
Lahana mı bu?
Evet.
Kara pancarımız, kara pancarımız.
Ne? Kara pancar dolması mı?
Evet.
Evet.
Eyvallah. Öbürü keşkek. Bu ne? Sütlü keşkek mi abla?
Evet. Evet.
Sütlü keşkek.
Nereden anladım?
Su böreği.
Sen mi yaptın?
Evet.
Ciddi mi söylüyorsun? Sanki sen yapmış gibi durmuyor.
Bu benim süt kızım, ben de bunun annesiyim. İkimiz yaptık.
Bu senin süt kızın. Sen de süt kızın annesi.
Evet.
Bu da sütlü börek.
Evet.
Evet.
Sütlü keşkek.
Evet.
Kara
Pancar sarması.
Kara pancar dolması.
kara pancar dolması ama değerli dostlar bu çok eğlenceli ya. Ne yaptınız? Gelenlere mi veriyorsunuz abla?
Evet.
Evet.
Herkes, herkes aç.
Eyvallah değerli dostlar.
Evet.
Süleymaniye'nin pikniğinde anneler ev yapımı, el yapımı böreğiyle, dolmasıyla, e, keşkeğiyle ikramda bulunuyorlar.
Evet.
Bak. E, eyvallah.
Şenliğe gelen bütün misafirlerimizi bekliyoruz.
Şuradan iki tane daha dolma at. Dolman güzelmiş abla.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Olmaz güzel.
He, iki tane dolma at. Ben bu dolmayı yerim.
Tamam.
Ha, at iki tane daha dolma bakalım.
İstediğin kadar isteği.
Eyvallah değerli dostlar. Burada ikram bol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.